Merhaba herkese. Salgın döneminde kargoculara yük olmamak adına bir süredir alışveriş yapmıyordum. Kitap alışverişi yapmıyordum yaklaşık üç aydır. üç ay sonra hem ufak bir kitap alışverişi yaptım hem de kitap günümüz vardı. on iki arkadaşla beraber her ay iki arkadaşımıza hediye aldığımız kitap günü bendeydi Mayıs ayında. Dolayısıyla birkaç kitap birikti kitaplığıma eklenen. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Toplamda yirmi üç tane kitap. Ben kendime aldığım kitapları B K M'den ve İletişim Yayınları'nın kendi sitesinden aldım. Bana hediye gelen kitaplar da B K M'den ve Babil'den geldi. Evet, öncelikle kitap gününden gelen hediyelerimle başlamak istiyorum. Buradan da tekrar tüm arkadaşlarıma teşekkür ederim. Alexander Dumas'ın Üç Silahşörler isimli eserini aldım. Alfa Yayınlarından tercih ettim. Çünkü hem İsmail Yerguz çevirisi, İş Bankası'ndaki çevirisi Volkan Yalçıntoklu'ya ait ve benim maalesef yıldızım pek Volkan Yalçıntoklu'nun Türkçesiyle barışma, barışmadığı için bu çevirmeni tercih ettim. Ayrıca Alfa'nın ciltli çok güzel bir basımı var ve Dumas ile aynı dönemde yaşamış, kitabın yazıldığı dönemde kitap için e, illüstrasyonlar çizmiş bir illüstratörün e, resimlerine değer verilmiş bu kitapta. Onun için bu basımı tercih etmek istedim. Ayrıca ilgilenenler için de söyleyeyim. üç Silahşörler yirmi yıl sonra diye devam kitabı da var bu kitabın. Bu da yine Alfa tarafından basılmış. İş Bankası'nda bu basım yok maalesef bu kitap. Onun için ben Alfa'dan tercih etmenizi öneririm. Bir diğer kitabım Umberto Eco'nun Foucault Sarkacı isimli eseriydi. Can Yayınlarından çıkan Şadan Karadeniz çevirisiyle. Gülün Adı Bende Var. Yıllar evvel okumuştum. Yakın zamanda yeniden okumak istediğim bir eser aslında. Çünkü hem yaşım çok küçüktü hem okuma tecrübem pek fazla değildi. Çok verimli bir okuma yaptığımı düşünmüyorum. E, Gül'ün Adı'nın ardından Foucault Sarkacı da Eco'dan okumak istediğim kitaplardan bir tanesi. Onun için Foucault Sarkacı'nı listeme dahil ettim kitap günü için. Bir diğer mitoloji okumalarına henüz başlamadım ama yakın zamanda ileride, yani belki birkaç ay sonra, belki iki bin yirmi birde de olabilir, başlamak istiyorum. İlyada ve Odessa ile başlayacağım elbette ki. Ayrıca bende Broch'un Vergilius'un Ölümü isimli kitabı var. Onu da okumak istiyorum ama öncesinde elbette ki bunu okumam gerekiyor. Mitoloji okumalarını yapmam gerekiyor. Jaguar'dan çıkmış bu basım, çevirisi çokça övülen bir basım. Onun için meraklısına mutlaka tavsiye ederim. Bir diğer tercih ettiğim Carlos Fuentes'ten Terra Nostra, Latin Amerika edebiyatı için önemli bir eser. Latin Amerika ülkelerinin gerçeğini anlatan bir eser. Oranın sömürgecilik tarihi, ardından hiç bitmeyen iç savaşları ve oradaki emperyalizmin hiç bitmeyen etkisini anlatan bir eser. Biraz da kalın bir eser. Aslında bin yüz sayfaya yakın zaman ayrılması gereken bir eser bu anlamda. Onun için ben de aslında herhangi bir tatil ya da evden çıkmadığım bir döneme denk getirip okumak istediğim eserlerden bir tanesi. Latin Amerikan Edebiyatı'nı bir süredir ihmal ediyordum ama bu ay Marquez okumalarıyla tekrar başladım. Biraz daha ağırlık vermek istiyorum. Fuentes de kalemini merak ettiğim bir yazar aslında. Daha önce hiçbir kitabını okumadım. Doğmamış Kristof isimli bir kitabı da var. O da çok çok övülen, kitap severler tarafından çok sevilen bir kitabı. Ama ben Terra Nostra ile başlamak istedim. İlk defa bir kitapçıda görmüştüm. Dikkatimi çekmişti. Onun için listeme ekledim. Bir diğeri James Joyce'un Ulysses'i. Bu da e, yine yakın zamanda okumayı planladığım bir eser değil ama mutlaka kitaplığımda olmasını e, istediğim bir eser ve bahsettiğim mitoloji okumalarından sonra da mutlaka okumak istediğim bir eser. Ben Fuat Sevimay çevirisi tercih ettim. Nevzat Erkmen çevirisi de var Y K Y'den. Onu da tercih edebilirsiniz. Sadece Nevzat Erkmen biraz çok eski Türkçe kelime kullanmış diyenler var. Bunun dışında Armağan Ekici çevirisi var. En iyi çevirinin o olduğu düşünülüyor aslında ama onun şu anda maalesef basımı yok. Onun için ben şu anda Kafka Yayın Evi'nden çıkan Fuat Sevimay çevirisini tercih ettim Ulysses için. Bir diğer merak ettiğim bir kitap bu aslında. Hoffman'ın Kedi Mur'un Dünya Görüşü isimli eseri iletişim yayınlarından çıkıyor. Okunması gereken bin bir kitaptan bir tanesi. Bu da yine ilk defa kitapçıda gezerken dikkatimi e, cezbeden kitaplardan bir tanesi oldu. Kafka'ya, Bulgakov'a ve Marquez'e benzetiliyor yazarın tarzı. Değişik bir e, hikayeyi anlatıyor biz Kedi Burun Dünya Görüşü. Bu da merak ettiğim, yakın zamanda aslında okumak istediğim kitaplardan bir tanesi. Bir diğer kitabım yine Latin Amerikan Edebiyatı'ndan Julia Alvarez'in Kelebekler Zamanı isimli eseri. Dominik Cumhuriyeti'nde dört kız kardeş var. Diktatöre karşı özgürlük için mücadele vermiş Mirabal kardeşler olarak biliniyorlar. Çok çarpıcı ve önemli bir hikayeleri var aslında. yirmi beş Kasım'ı belki biliyorsunuzdur. Birleşmiş Milletler tarafından her sene kadına yönelik şiddete karşı mücadele günü olarak kutlanıyor. İşte o yirmi beş Kasım bu dört kız kardeşin hayatından geliyor. Kitabın adı da Kelebekler Zamanı çünkü kız kardeşlerden bir tanesinin kod adı Kelebek, Kelebek olarak biliniyor halk arasında. Daha sonrasında bütün kız kardeşler kelebekler olarak anılmaya başlanıyor. Hem Latin Amerika'nın o hüzünlü hikayesi hem de e, demokrasi adına bir diktatöre karşı verilen bir mücadele hikayesi olarak hem de dört güçlü kadının verdiği mücadelenin hikayesi olarak merak ettiğim bir roman, değerli olduğunu düşündüğüm bir roman. Kelebekler Zamanı'nda Ayrıntı Yayınlarından çıkıyor.
E, listeme ekledim o yüzden. Bir diğer tercih ettiğim yine Alfa Yayınlarından yakın zamanda dilimize kazandırılıp basılan, ilk defa Türkçe'de basılan Charles Dickens'ın Küçük Dorrit isimli eseri. Charles Dickens okuyorum bu dönem. Aslında önemli olarak kabul edilen edebiyat için eserlerini okuyup bitirmeye çalışıyorum Charles Dickens'ın. Bu da Türkçemize henüz çevrilmemiş Dombey and Son ve ondan sonra yazdığı eserler olarak sıralanıyor. En önemlileri Müşterek Dostumuz, Kasvetli Ev, Büyük Umutlar, Küçük Dorrit ve Dombey and Son olarak kabul ediliyor aslında Dickens'ın en önemli eserleri. Küçük Dorrit de onun için Türkçe'de basılır basılmaz temin etmek istedim. Size de aslında almanızı öneririm. İngiliz edebiyatından, klasiklerden hoşlanıyorsanız ya da Dickens'ın diğer eserlerini okuyup sevdiyseniz. Ben şimdiye kadar İki Şehrin Hikayesi, Müşterek Dostumuzu okudum. Kasvetli Ev'in de birinci cildini bitirdim. İkinci cildine devam etmekteyim. Küçük Dorrit de yine beni çok heyecanlandıran, kısa zaman içinde okumak istediğim kitaplardan bir tanesi. Bir diğeri Notos tarafından basılan, yine bir süredir basımı olmayan Balzac'ın İnsanlık Komedyası'nın önemli eserlerinden bir tanesi olan Sönmüş Hayaller isimli kitap. Bir süredir bulunmuyordu, basımı yoktu, sahaflarda eski basımı vardı. Onun için Notos basınca da temin etmek istedim. Fransızca aslından Emin Özcan çevirmiş kitabı. Balzac da benim çok sevdiğim yazarlardan bir tanesi. Onun için hazır bu kitabı da tekrar temin edebiliyorken almak istedim. Bir diğeri yine tanışmadığım ama tanışmak istediğim e, klasik eser yazarlarından bir tanesi Joseph Conrad'ın Nostromo isimli eseri. Ölmeden önce de okunması gereken bin bir kitaptan bir tanesi. Yazarın aynı zamanda Gizli Ajan ve Karanlığın Yüreği isimli eserleri de var. Yine onlar da bin bir kitap listesinden, onları da temin edip okumak istiyorum aslında. Hatta Karanlığın Yüreği'ni de temin ettim. Nostromo da benim e, okumak istediğim kitaplardan bir tanesi. E, bu da yine e, bir diktatöre karşı verilen bir mücadelenin hikayesini anlatıyor sanırım. Yine Avrupalılar tarafından sömürgeleştirilmiş e, bir yerin hikayesini anlatıyor Nostroma'da. Evet, kitap gününden gelen hediyelerim bu şekildeydi. Şimdi göstereceğim kitaplar kendime aldığım kitaplar. İletişimlerle başlayayım. İletişimin kendi sitesinde çok güzel bir indirim vardı açıkçası. elli T L üzerine kargo da bedavaydı, hediye kitap da vardı. Bir de yayın evine destek olmak amacıyla yayın evinin kendi sitesinden alışveriş yapmak istedim.
Şöyle göstereyim. İlk önce bu hediye gelen kitabım. Her elli T L'ye bir hediye kitap gönderiyorlar ve birkaç seçenek arasından kitabı siz kendiniz seçebiliyorsunuz. Bu da benim seçtiğim hediye kitap. İletişimin kendi sitesinden. Aldığım ilk kitap Joseph Conrad'ın Karanlığın Yüreği. Dediğim gibi Conrad henüz hiçbir kitabını okumadığım ama aslında merak ettiğim bir yazar. Biraz da artık belli başlı klasikleri okudum. Daha böyle okumadıklarımı, eksikliklerim, eksiklerimi tamamlamak istiyorum. O nedenle de Karanlığın Yüreği'ni de aldım. Bir diğer aldığım James Hogg'un merak ettiğim bir eser. Bu da Bağışlanmış Bir Günahkarın Özel Anıları ve İtirafnamesi. Bu eser ilk defa dikkatimi bin bir kitap listesinde çekti. Dini fanatizmin nerelere gidebileceğini anlatan güçlü bir hikayesi olduğu söyleniyor kitabın. İskoçya edebiyatından bir eser. Onun için benim de merak ettiğim eserlerden bir tanesi. on dokuzuncu yüzyıl İskoç romantizminin başyapıtlarından kabul edilen sürükleyici bir dini fanatizm anlatısı yazıyor arkasında da. Bu da aslında Haziran ayında okumak istediğim bir kitap. Bir diğer aldığım William Faulkner'ın Döşeğimde Ölürken isimli eseri. Bunu okuma kulübümüzde sevgili Meral bana tavsiye etti. Ses ve öfkesi var bende yazarın ama daha önce hiç Faulkner okumamıştım. Ses ve Öfkeyle başlamamamı tavsiye ettiler. Döşeğimde Ölürken eserinde çok iyi olduğunu ve mutlaka okumam gerektiğini söylediler. Onun için Döşeğimde Ölürken isimli kitabı da dahil ettim alışveriş listeme. Biliyorsunuz bilinç akışı tekniğinin önemli, en önemli yazarlarından biri kabul ediliyor William Faulkner ve Ses ve Öfke eseri de bilinç akışı tekniğiyle yazılmış en önemli eserlerden bir tanesi kabul ediliyor. Bir diğer aldığım Jack London'ın Uçurum İnsanları isimli kitabı. Jack London'ı seviyorum ama bu kitabı nedense hani bilindik bir eser olmasına rağmen sıra gelmemişti, okuyamamıştım daha önce. Uçurum İnsanları'nı da onun için bu alışverişimde temin etmek istedim. Bir diğer aldığım, aldıklarım ya da diyeyim şu ikisini beraber göstereyim. Virginia Woolf'un Yıllar ve Dışa Yolculuk isimli eserleri. Bu ikisi de, her ikisi de ölmeden önce mutlaka okunması gereken bin bir kitaptan bir tanesi. Aynı zamanda ben geçtiğimiz ay missus Dalloway'i okumuştum ve Haziran'dan itibaren aslında her ay bir Virginia Woolf okuyarak külliyatını tamamlamaya çalışıyorum. Çalışacağım yani. Külliyatını hemen tamamlayamasam da en azından belli başlı eserlerini ilk dört beş ayda okuyup bitirmeyi planlıyorum. Ee, şu anda almadığım, temin etmediğim, almayı unutmuşum Gece ve Gündüz eseri kaldı sadece. Yakın zamanda okumayı planladıklarım arasından. Bir de Dışa Yolculuk ve Yıllar isimli kitaplarını ekledim sepetime.
Marguerite Yourcenar'ın Adrianus'un Anılarını aldım. Bu da bir süredir kitap listemde olan bir kitaptı. Fakat Helikopter Yayınları'nın bu kitabını birçok e, kitap sitesinde, alışveriş sitesinde bulamadığım için hep almayı erteliyordum. Helikopter Yayınları'nın kitaplarını yakın zamanda bulmakta sıkıntı çekebileceğimiz gibi e, bir şey duydum. O nedenle de kitabı hemen temin etmek istedim. Okumak istediğim kitaplardan bir tanesi. Bu da yine bin bir kitaptan bir tanesi. Aslında daha önce yazardan hiçbir eser okumadım. E, fakat İlk önce dikkatimi bu kitap çektiği için bu kitapla başlamayı düşünüyorum. Eğer yazarın çoğu eserini okumuş, birçok eserini okumuş olanınız varsa bununla ilgili bana tavsiyede bulunmak isterseniz yorumlar kısmına da bırakabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi benim de, benim de daha önce okumadığım bir yazar. Bir diğer aldığım kitap yine e, kitapçı dolaşırken dikkatimi çeken ve merak ettiğim kitaplardan bir tanesi Joseph Roth'un Radetzky Marşı isimli eseri. Yazar Stefan Zweig'ın yakın bir arkadaşı. Kitapta Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun döküşü, düşüşüyle, çöküşüyle ilgili bir hikayeyi anlatıyor. Merak ettiğim eserlerden bir tanesi. Bu da yine bin bir kitaptan bir tanesi. Avusturya Edebiyatı'nın önemli bir yazarıymış yazar da. Aa, bu arada çevirmen de Ahmet Arpat. Burhan Arpat, Ahmet Arpat, baba oğul Almancadan başarılı çevirileri dilimize kazandıran kıymetli çevirmenlerimiz. Almancadan çevirilerini görürseniz gönül rahatlığıyla alabileceğinizi söyleyebilirim bu arada. Bir diğer aldığım Giovanni Verga'dan Malavoglialar isimli eser. Bu yazarı İş Bankası Kültür Yayınları'ndan çıkan Duvarcı Ustası Don Gesualdo kitabıyla tanıyor olabilirsiniz. Malavoglialar da yine bin bir kitaptan bir tanesi. O listede dikkatimi çekti. Fabula kitaptan çıkmış. Ee, İtalya'da, Napoli'de daha doğrusu bir balıkçı kasabasında bir balıkçılıkla yaşamını sürdüren bir ailenin hikayesini anlatıyormuş. Ee, o bir balıkçı köyünün hikayesini anlatıyormuş Malavoglialar. Konusunu okuyunca çok ilgimi çekti aslında. Bir Sicilya köyüne götürüyormuş yazar bizi bu kitapta. Onun için e, sepetime ekledim Malavogliaları da. Bir diğer aldığım Heinrich Böll dokuz buçukta Bilardo. Heinrich Böll'ün bende iki üç tane daha kitabı var. Onları da okumadım. Aslında yine e, okumak istediğim bir yazar Heinrich Böll. Can Yayınları'nda yakın zamanda bazı kitapların e, basımı yok. Bulamıyorsunuz. O nedenle bulamamaktan korkup aldığım bir kitap oldu aslında. Aynı zamanda dediğim gibi henüz okumaya fırsat olmadı, sıra gelmedi ama başlamak da istiyorum. Bu da okumak istediğim kitaplarından bir tanesi Heinrich Böll'ün dokuz buçukta Bilardo. Ee, onun için temin ettim bunu da.
Evet, B K M siparişimin son iki kitabına geldik. Bir tanesi Albert Camus'un Sisyphos Söyleni isimli eseri. Bu da mutlaka okunması gereken eserlerden bir tanesi. Camus'u bir de Veba ve Yabancı isimli kitaplarıyla biliyoruz. Sisyphos Söyleni de benim yine okumak istediğim eserlerden bir tanesiydi. Onun için listeme dahil etmek istedim. Ve son olarak, evet biliyorum henüz okumamış olduğum Huxley'in Cesur Yeni Dünyası'nı ekledim sepetime. İthaki Bilim Kurgu serisinden çıkıyor. Bunu da artık okumak istiyorum. Distopya konusunda e, birkaç eksiğim kaldı. Onları da tamamlamak istiyorum. Son olarak göstereceğim kitap, bunu çok tesadüfen bir kırtasiyeden denk gelip aldım. Upton Sinclair'in Petrol isimli eseri Sel Yayıncılık'tan çıkmış. Ama maalesef bunun da basımı yok. Aslında yayın evine mesaj atıp sordum. Yakın zamanda tekrar basıma gireceğini söylediler ama zaman konusunda bir şey belirtmediler. Ben de Chicago mezbalarını çok beğenmiştim. Biliyorsunuzdur, önceki videolarımda bahsetmiştim. Onun için Petrolü de mutlaka edinmek ve okumak istiyordum. Kırtasiyede denk gelince aldım. Sadece kitabın şurasında ufak bir hasar vardı. Orayı da hemen bantladım ama e, kitabı edinebildiğim için çok mutluyum. Bunu da yine yakın zamanda e, okumayı planlıyorum. Evet, e, benim kitaplığıma Mayıs ayı boyunca eklenen yirmi üç kitap bu şekilde. Zaman ayırıp izleyen herkese çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.